Az önceki 35 saniyelik videomdan sonra evet bug'ı kullandım ve 6 tane hediye gönderdim kendime. Set alacağım şimdi. Demiştim arkadaşlar yarın şey alacağım. Nedir onun adı? O seti alacağım. Ve dansı da alacağım. Bahardan kalma. Bahardan bir tane kendime hediye vereceğim yani. Evet arkadaşlar bak böyle çalışıyor. Bence çok iyi bir bug. Evet bu sonuncu. Evet şimdi setimizi alabiliriz. Evet, şimdi sarı tavşan setini alacağım. Alalım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Ben alıyorum. Oh be. Aa, Meryem bana arkadaşlar isteği göndermiş. Meryem az önceki şey videoda hani kavga etmiştik ya ne yaptın diye. Herhalde o yanlışlıkla bilmiyorum ya. Ne oldu onu da anlamadım ama. Evet arkadaşlar setimizi aldık. Şimdi setimizi bir giyelim isterseniz.
Şimdi yine muayene,
Durun nerede o?
Üstüne
Gözlük.
Alışkanlığı alışkanlığı gibi, diş böyle ip koparma alışkanlığı gibi alışkanlıkları varsa bu hastaları öncelikle yönlendirme yaparak bunları yapıp yapmamak konusunda karar veriyoruz. Peki çene estetiği yapılma zamanı mesela herkese yapılamaz. Herkese yapılamaz. Dediğim gibi
Evet arkadaşlar yanında şey eksik.
mesela biliyorsunuz önce hastaların belli bir düzene getirmek gerekiyor.
Ne dersiniz?
Çene yapılanması gerekiyor. Peki yani mine uygulamasında diş eti estetiğinin yapılması Diş estetiği
Tamam bu kadar iyi. Gene maske takalım ya gene de.
Çene ağırlıklı %10'dan
Evet bu çok iyi.
Mine uygulamasında diş eti estetiği yapmaya gerek yok. Şimdi mine uygulamasında giriş tasarım dediğimiz tedavi
Oha bir sürü setim olmuş lan.
Hastanın
Bir tane daha kaydetmediğim setim var. Onu da kaydedeyim.
Küçük dişin dişi seviyesi çok aşağıdadır. Sol taraf etinin 2 milimetre yukarıda.
Ama ya da onu hiç boşuna kaydetmeyeceğim. Sülük kıyafetini, sülük gibi bir şey var ya.
Yapılabilir. Tırsmak
Sarı tavşan setimiz var.
Görüşmek üzere.
Şemsiyesini de alalım şöyle.
Teşekkür ederim. Sanırım yine tedavisi var.
Bunun dışında özellikle biliyoruz hani insanların
Şimdi hadi bakalım zıplayan bir şey alalım. Tavşan sesimiz de var ya arkadaşlar artık.
döneminde
Durun bakayım.
insanların ekonomiye
Tamam kayıttaymış. Bir an arkadaşlar korktum ya.
Nightingale
Allah'ım ya şu şeyi kapatacağım artık. Beynim şişti ya. Allah ben nereye yapıyorsunuz? Bir an kontrol edememişim kendimi. Dur. Heh, jestler. 12 12'sini de alabilirim. Yes be. Ha bu değil. Of çok iyi. Böyle hesaptan bir an misafir olarak oynaya falan basınca şey oluyor. Arkadaşlar. Çok iyi ya bu set. Arkadaşlar siz şunu fark ettiniz mi? Çok değişik bir karar, çok zorluyor insanı. Bakın. Bunun özel maskesi var. Bunun özel çantası var. Benim de özel kaskım var. Hiç bunu fark ettiniz mi? Üçünün de ayrı özellikleri var. Yani ayrı, tek ayrı bir şey var. Çanta, kask ve maske. Hangisini istiyorsan onu al diyor gibi. Bu bug'ı kullanarak ben daha çok şey yaparım arkadaşlar. Çok şey dediğim nedir onun adı? Nasıl anlatayım? Daha çok eşya alırım bu güncelleme bitmeden. Elmas da veriyor ya, çok iyi. Ben bunu arkadaşlar başka bir kutu şeyi geldiğinde nedir onun adı? Kutu hediye gönderebiliyorsanız onda da yaparım ben bu bug'ı. Çok iyi ya.
Hiç para vermenize, para ödemenize bile gerek kalmıyor arkadaşım ya. Çok iyi yani. Meryem'e de bir sürü hediye gönderebilirim. Mantıklı. <laughs> Şaka şaka. Bakalım şöyle kimler çevrim içi. Ya çok çok pişman koyuyor insanlar ya. Şu şeyi çıkartacağım ya. Bu seti yapabilmek için bence şey bu sırtlık falan çok güzel olmuyor ya bu sette. Kulaklığı da çıkartacağım. Çünkü set tekli set yani. Onun çantası falan yok yani. Bırak şimdi daha güzel gözükür. <gasps> Durun. Bir şey eklememiş miyim beğendiklerimi? Evet. Daha hiçbir yere gitmedim ki.
Gezinip duruyorlar onları.